Ahmet bana story attı biliyorum. Bu akşam ben de gideceğim. İngiltere'deki, Londra'daki Avrupa'nın en büyük Lego store'una gidip ben de onu kıskandıracağım. Hadi bakalım. İşin komik tarafı Ahmet bana kıskansın diye attığı bütün şeyler benim evde var.
Arkadaşlar burayı sırf Batu kudursun diye çekiyorum. Wakanda Forever. Burayı sırf Batu kudursun diye çektim.
Suplu! <laughs> Yok akşam gideceğim ama Lego Store'a, o yüzden yazmadım bir şey. Tamam, sırayı bekliyorum. Yok ben içeri girmem ya, dışarıdan çekerim fotoğrafını. Ben şeyi öğrendim dün. Avatar'da her şeyi su altında falan çöz, e, çektiler ya. Herkesin kendi havuzu varmış. Herkesin kendi havuz dereceleri varmış. Mesela şeyle bu abimle başroldeki herifle eee, şey beraber eee Sigourney Weaver beraber çekim yapmıyormuş. Çünkü bu ablam biraz ılık biraz sıcak istiyormuş suyu. Tabii yetmiş yaşında ablam sağ olsun. Eee, mantıklı bence, haklı. Bu abim de manyak olduğu için eee, on derece filan istiyormuş. Herif demiş ki sıcak suya girmem ben. Bu arada abiye yazar. yetmiş yaşında kadın film çekiyorsa istediği her boku yapacaksın. Yani yetmiş yaşında yani her türlü istediğini ister. Full su da çekmişler ya. İçerisi anlamaz diye <laughs> çekmiş demiştir. Göz zorunda değil, bayağı zorunda ya. Sigourney Weaver'sa arkadaşlar bu aktör zorundasın yani. Yani çünkü buradaki başrol, Avatar'daki başrol oyuncusunun kimse kim olduğunu hatırlamıyor. Yani who, tam bir who. Avatar yine para yapıyor bu arada. Cidden hala para yapıyor yine. Nasıl yap nasıl yapıyor hiç fikrim yok ama. Ya hiç kimse sik- ya hi- filmi hiç kimse konuşmuyor. Ya cidden hiç kimse konuşmuyor. Giden kim bilmiyorum. Ama nasıl oluyorsa para yapıyor yine de. Yani şok içindeyim. Yani tamamen bir de üç saat değil mi? Abo. Şu anda bayıldım yani. Şu anda bayıldım. U- uykum geldi, kapattım. Ya gideceğim ben. Ben IMAX'te gitmek istiyorum işte de. Bilet bulamıyorum. Yani gidiliyor oğlum diyorum ya, full full. Harbiden full yani. Biz bilet bulamıyoruz. Hani direkt bilet yok şu anda. Yani o kadar yok ki cidden sabah dokuzda ya baksana, sabah dokuzdakine bak. Bu ne abi? Sabah dokuzda kalan biletlere bak. Yani ben burada otursam burayı göremem zaten.
Full abi full, inanılmaz full. Sabah dokuzda ya bir de. Evet, ikinci, üçüncü filmi. Üçüncüyü, dördüncü. Şöyle söyleyeyim, filmin ikincisini ve ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü beraber çektiler. Principal photography bitti. Üçüncüsünün post production'ını şu anda yapıyorlar. Dördüncüsüne daha başlamamışlar post production'a. O salonda. Ee, bu direkt tekil IMAX abi bu salon. Baya güzel bir yer. Bizim evin yakınlarında bir yerde bu ya. Ama bilet yok işte. Ne zaman çıkar? iki bin yirmi dörtte çıkacak galiba. Bu arada insanlar şeyi çok enteresan. Avatar üç D'de e, çok kötü gözüküyormuş. IMAX'te mükemmel gözüküyormuş. üç D'de bok gibi gözüküyormuş. üç D'de kasıyormuş. IMAX'e gidebilirseniz gidin diyorlar. Yani üç D'de bazı yerler o kadar kötüymüş ki kasıyormuş. IMAX'te mükemmelmiş. IMAX üç D daha doğrusu. Hilton'da on F P S izledim. <laughs> Abi. Fiyat nasıl sence? Bakayım abi. Bir, anlamıyorum ki. İyi gibi geldi bana da. Yani biri bilemedim. Bana iyi geldi. Ama öyle mi? Anlamadım ki. üç bin yetmiş sadece. Anlamıyorum ki. Yani bana güzel gözüküyor. Şu kasa yorumlarına bir bakayım neymiş bu. Zort. Heh. Bu şeyin değil miydi ya? Ha, tek İyiymiş. Kötü değil. Fiyatını bir pahalı. Pahalı, fikrimi değiştirdim. Hayır. yirmi bir bin, yirmi bir bin üç bin altmış için çok pahalı değil mi? Değil mi? Pahalı bence bu arada. Yani buna üç bin yetmişli versiyonu toplayabiliyorsun. Parçalar çok iyi bu arada. Ben parçaları çok beğendim. Parçalar inanılmaz kaliteli bu arada. Şimdi mesela <clears throat> bu arada Technopat en kaliteli seçmiş belli. Mesela T U F'un üç bin altmışının üç fanlısını seçmiş. Evet, kaliteli ama üç bin altmış Ti'yi üç fanlı almaya bence gerek yok. O noktada zaten bütçe P C'si yaptığın için üçlü yerine ikili alıp ondan sonra diğerleri daha ucuza gitmek daha mantıklı yani.
Onun dışında her parça çok güzel. Yani her, her şey, hiç, yani hiçbir eksiği yok ama yirmi bir bin fazla gibi geldi bana. ADATA RAM var. ADATA X P G RAM'ler artık kötü değil onlar. X P G RAM'ler kötü değil zaten ya. yirmi K laptop alacak olsa ortalama nasıl bir işlemci ekran? İşlemciyi bilmiyorum da ekran kartı üç bin elli geliyor. Onu biliyorum. yirmi K laptopta üç bin elliyi alıyorsun maksimum. Yani alabildiğim maksimum oluyor ne yazık ki. T V. Ben L G'ciyim. L G T V abi. T V'de L G'yiz. dört bin yetmiş Şubat'ta gelecek. Neden L G'ciyim? Aa, bir, panel olarak bence en iyi panellere sahipler. İki, WebOS en düzgün çalışan işlem şey işletim sistemi. Ya ucuza gitmek istiyorsan T C L filan onlar ayrı. L G'lerde G F N oynanıyor mu? Ee, oynanıyor. Bu P C bu ekranda var. Arkamızdakinde var. Üst sınıf modelleri var. Üst sınıfta T C L'yi seçmem. Yok. Üst sınıfta L G abi. Oo, üst, üst sınıfta L G. Yani L G O L E D'den daha iyisi yok yani. L G O L E D mükemmel bir şey. Dün Glass Onion'u izledim. Çok güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Glass Onion on numara olmuş. Acayip zevkli olmuş. Evet evet. Dün akşam aşırı ters köşe. İnanır mısın? Değil. Ben ilkini tahmin edememiştim. Daha sonra ilkini, yani ilkini de çok tahmin edememiştim. İkincisini de çok rahat ettim. İnanılmaz rahat ettim. Daha sonra, e, tahmin de etmedim. Gördüm direkt. Yani ben direkt gördüm. Tabii ki spoiler vermeyelim. Ama çok iyiydi. Çok çok zevkliydi. İnanılmaz zevkliydi. Bu ad-, ya ben bu arada bu herifin, yani Rian Johnson'ın iki senede bir bunu çıkarmasına okeyim. İki senede bir yapsın abi. İki senede bir çok güzel çıtır gidiyor. Hemen abone olun.